Merhaba, bugün elimde A yüz bir mağazalarında ve internet sitesinde satışa sunulan Piranha marka Full H D olduğu söylenen webcam var. Bu ürünü ne kendi mağazalarında ne de kendi internet sitesinde stoğunu bulamıyordum. En sonunda aldım. Çünkü kara borsadakiler hepsi stokları çekmişler ve diğer online alışveriş sitelerine koymuşlar arkadaşlar. Yaklaşık fiyatı da tam üç katı. Ancak on ayın sonunda bekleye bekleye kendi sitesinden ürünü buldum, stoğunu buldum ve siparişini verdim ve en sonunda elime geldi. Kutu üzerine baktığımızda bin seksen p olduğu söyleniyor. Video görüşmeleri yapabiliyormuşuz. Dahili mikrofonu bulunuyor. iki megapiksel kamera çözünürlüğü var. Ve üstelik tak çalıştır, yani hiçbir yazılım kurmadan sadece takıp çalıştırmamız yeterli olacak. Şimdi gelin hep birlikte gerçekten de iki megapiksel mi, almaya değer mi, alınır mı, kullanılır mı, iş görür mü, bunu hep birlikte bakalım. Ancak videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kutudan görmüş olduğunuz gibi sadece bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Yani hiçbir zaman okumadığımız bu kılavuz. Her zaman olduğu gibi webcam yine buram buram Çin malı plastik kokuyor. Belki görüntüsüyle bizi şaşırtır. O halde gelin hep birlikte bilgisayarımıza takıp bizi şaşırtacak mı buna bakalım. Ya gerçekten buram buram yani Çin malı plastik kokuyor resmen ya. Siz de görebiliyor musunuz? Şurada Made in P R C yazdığını. Ürünü elime aldığımda açıkçası bana çok fazla malzeme kalitesi olarak güven vermiyor. Belki bilgisayara taktığımızda bizi yanıltabilir. İnşallah yanılırız. İnşallah bizi utandırır. Ama açıkçası çok fazla güven vermiyor. Yaşı büyük olanlar, nesil olarak internet kafelere yetişmiş olanlar mutlaka bilecektir. Eskiden internet kafelerde A dört tek kameralar vardı. Yani her kafede o uzun çubuklu büyük kameralardan vardı. Bakalım bu ürün gerçekten bin seksen p mi yoksa sadece kutusunda bir yazıdan ibaret mi? Bunu bilgisayarımıza taktığımızda hep birlikte zaten göreceğiz. Videonun sonunda da adil, tarafsız bir şekilde alınır mı alınmaz mı bunu da sizlere söyleyeceğim. Bu arada internette bazı forumlarda bazı arkadaşlar bu ürünü alıp canlı yayın yapmayı istiyorlarmış. Bakalım canlı yayına uygun mu? Hep birlikte bunu da test edeceğiz. Şimdi ilk iş ürünü bilgisayarıma takıyorum. Bilgisayarıma taktıktan sonra şurada zaten cihazı algıladı. Şu anda kamerayı daha yeni kurabildim bilgisayarıma. Kameranın kendi bir programı falan da yok. Ee, eskiler yine bilecektir. M C A B diye bir tane program vardı internet kafelerde genellikle kullandığımız webcamler için. E, fotoğraf çekmek ve video kaydı almak için bu programı kullanıyorduk. Ortadaki kısımdan sağa sola çevirdiğinizde görüntüyü bulanıklaştırıp netleştirebiliyorsunuz.
Bu hemen hemen birçok zaten webcam'de bu özellik mevcut. Hiç kamera olmamasındansa ucuz yollu bir kamera arıyorsanız bence bunu tercih edebilirsiniz. Ancak diğer amaçlar için, video kaydı için olsun veya dediğim gibi yayıncılık için olsun bu kamera kesinlikle işinizi görmeyecektir. Yani görüntü kalitesi fena değil ama akıcılığı bence çok kötü. Şu anda kameramızın üzerinde bulunan dahili mikrofonlardan ses testini yapıyoruz. Daha önceki sesi üzerindeki yaka mikrofondan alıyordu. Şu anda tamamen webcam'in üzerindeki dahili mikrofonlardan ses testini yapıyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım en azından sesi alması için. Ee, yan taraflardaki dahili mikrofonlardan daha net duyulması için e, yakından konuşmayı tercih ediyorum. Peki siz ses kalitesi için ne düşünüyorsunuz? Yeterli seviyede mi? Ee, sizin için yeterli olur mu? Ya da konferanslar için, görüşmeler için, uzaktan eğitimler için, dersler için yeterli mi? Şu anda zaten canlı olarak duyuyorsunuz arkadaşlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dahili mikrofonların sesi yeterli mi yoksa harici bir mikrofon kullanmaya gerek var mı? Bunun kararını kendiniz verebilirsiniz. Açıkçası ben yeterli olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü zaten mikrofon başlı başına bir fiyasko. Yani görüntü kalitesi açısından ve malzeme yapısı açısından fiyasko diyebilirim. Ürünün hem görüntü kalitesini hem de ses kalitesini kendiniz bizzat gördünüz. Ürünle ilgili genel bir değerlendirme yapmak gerekirse arkadaşlar, ürün yüz kırk dokuz lira için bence fena bir ürün değil. Yani görüntü kalitesi açısından fena bir ürün değil. Akıcılığı oldukça kötü. Yani video kayıtları için olsun, diğer yayıncılık gibi amaçlar için olsun bence alınabilecek bir kamera değil kesinlikle. Onu baştan belirtmiş olayım. Ancak illaki webcam'e ihtiyacınız varsa, sırf görüntü olması açısından bir webcam arıyorsanız, yani sadece görüntüm olsun, karşı taraf benim olduğumu anlasın yeterli diyorsanız, çok fazla netlik, akıcılık aramıyorsanız bence alınabilir arkadaşlar. Çünkü piyasada yüz kırk dokuz liraya yani başka bir webcam bulabileceğinizi ben çok fazla düşünmüyorum. Onun dışında e, ses kalitesini duydunuz. Ses kalitesi de bence çok fazla fena değil. Ancak e, bu webcam için yeterli değil. Yani dahili mikrofonları, yanlarındaki mikrofonlar yeterli ses kalitesine sahip değil. Ancak ses benim için çok fazla önemli değil diyorsanız yine de tercih edilebilir. Fakat dediğim gibi çok fazla büyük beklentiler içerisindeyseniz, örneğin video kaydı alacağım diyorsanız, ne bileyim e, yayıncılık yapacağım diyorsanız veya çok daha e, profesyonel işlerde, daha üst seviye işlerde kullanacağım diyorsanız ben bu webcam'i açıkçası sizlere önermiyorum. Her ne kadar ucuz bir webcam olsa da bence e, sadece sırf olması açısından alınabilecek bir ürün diyebilirim. Zaten kendiniz de canlı olarak gördünüz arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. Video umarım işinize yaramıştır, sizlere fikir vermiştir. Kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.